Selamlar herkese. 2024 Viper'ın yılı olacak gibi gözüküyor. Geçen hafta turnuvalar başlamış oldu. Pasifik'te ve Amerika'da. Ben maçları izlemeye çalışıyorum genelde tuttuğum takımlar varsa ve işte heyecan duyduğum bir komp varsa karşıda. Benim dikkat ettiğim detay var aslında. Her takım Viper oynamak istiyor ve Viper'ın seçilme oranı o kadar fazla ki iki tane turnuva içerisinde ki EMEA de bu akşam başlıyor. Orada bakalım ne olacak, göreceğiz orada da. Şimdi Amerika'da Viper'ın seçilme oranı 18 haritada %83. Pasifik'te 24 harita içerisinde %77. Yani çok yüksek rakamlar bunlar. En son Chamber'da olmuştu ve Chamber artık o kadar fazla entry rolüne göre seçilmeye başlanmıştı ki Sentinel ajan olmasına rağmen yıl sonunda Chamber'a güzel bir Valorant giydirmişti. Her türlü yeteneğine bir nerf gelmişti. Şimdi Viper bu sene eğer yıl ortasında bir nerf almazsa, yıl sonuna kadar böyle giderse yıl sonunda bence Chamber gibi büyük bir nerf'ü Viper'da bekleyebiliriz. Viper main'lerin gözleri yaşlı bu noktada. Aynı zamanda şunu düşünmek gerekiyor. Riot Games buff değil de nerf'ü tercih ettiği için çoğu ajan oynanma oranı bakımından düşmüş durumda turnuvada. Jett'e bakıyorsunuz, meta'yı domine ediyordu, %44. Raze'e bakıyorsunuz, hala yüksek ama diğerleri de kötü olduğu için yüksek. Skye'a bakıyorsunuz, Killjoy'a bakıyorsunuz ve yakın zamanda büyük buff alan Cypher'a bakıyorsunuz. Seçilme oranı o kadar düşük ki yani şaşırıyor da insan bazı noktalarda ki benim gördüğüm farklı bir detay da şu aslında. Pasifik'te bazı takımlar Sentinel ajanı tercih etmiyorlar ve kontrol uzmanına yöneliyorlar. Bu da ne demek oluyor aslında biliyor musunuz? Breeze gibi haritalar içerisinde. Kontrol uzmanı Sentinel'ın rolü içerisindeki rolü daha iyi yapabiliyor demek oluyor. Sentinel ajan tercih etmektense Viper gibi, Astra gibi, Harbor gibi, Omen gibi ajanlar tercih ederek daha fazla alan kontrolü sağlayabiliriz demek oluyor bu. Ve Sentinel'ların aslında amacı neydi? Info almak ve alan kontrolü. Sentinel'lara çok büyük bir nerf geldiği için ve uzun zamandır Viper ve Omen gibi ajanlara dokunulmadığı için bunlar metada yer sahibi oluyorlar kendileri. Yine dengesiz bir sayı olduğunu burada söyleyebiliriz ve yıl sonunda büyük ihtimalle Viper'a büyük bir nerf geleceğini sizlere söyleyebiliriz bu noktada. Yani baktığımız zaman şu an için Sentinel ajanların durumu biraz kötü durumda. Aynı zamanda yarın Chamber'a bir buff geliyor. Chamber'a gelen buff da onu Enter'da oynanabilir kılacak diye düşünüyorum ben. Çünkü Chamber baktığım zaman aslında teleportu dışında şu an dengeli bir oynanabilir ajan. Yine diğer noktalardan da bakarsak aslında Chamber'ın asıl nedeni de TPC'di. Hızlı bir şekilde trade alabiliyordu. Şu anlık ama gördüğümüz rakamlar bize bunları söylemiyor. Ama tabii ki de turnuvanın başlangıcı bu. Asıl turnuva Madrid'de olacak olan turnuva Mart'ın ortasında, onu da bir dikkat etmek gerekiyor. Evet, bugünlük sizlere verebileceğim bilgiler bu yönde. Viper main'ler yıl sonuna kadar aslında bu yıl sizin yılınız olacak.